Bir Ramazan Günlüğü programından hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Şükür, iyiliklere karşı bir insanın minnettarlığını göstermesidir. Bu dil ve davranışlarımızla ifade edilir. Dilimizde çok kullandığımız bir nezaket sözcüğü teşekkür etmektir. Bunun Arapça karşılığı da şükretmektir. Teşekkür ve şükür aynı kökten türetilmiş kelimeler olup aynı manaya da gelirler. İnsanların en çok ihtiyaç duydukları, birbirlerine karşı en fazla söylemeleri gereken sözcüklerin başında teşekkür etmek gelir. Şükretmek, ilk önce bizi yaratan, yaşatan, her türlü nimetleriyle donatan Yüce Allah'a karşı yapılması gereken bir görevdir. Sayılamayacak kadar çok nimeti insana bahşeden yüce yaratıcıya şükretmek bile bir nimettir. Çünkü biz şükredenleri mükafatlandıracağız. Eğer şükrederseniz size nimetimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz şüphesiz ki azabım çok çetindir buyuran Cenab-ı Hak kendisine şükredilmesini istiyor. Allahu Teala bazı kullarını ilim yoluna sevk eder, zihinlerini açar, hafızalarını kuvvetlendirir. Bunların içinden insanlığa hizmet eden büyük ilim adamları, alimler ve bilginler çıkar. Allah onları her kula nasip etmediği bilgilerle donatmıştır. Ama bu insanlar bilirler ki bütün bunlara sebep Allah-u Teala'dır. Tevazu, sabır ve şükür yolunda yarışırlar. Ama bu insan şayet derse ki bütün bunları ben edindim, ben çalıştım, ben muvaffak oldum, kimsenin bana bir katkısı yok derse, işte o zaman bu kişi en büyük yanlışı yapmış olur. Şayet Allah'ın dilemesi ve lütfu olmasa insan kendi başına hiçbir şey yapamaz. Bunu bilmek bile şükürdür. Abdülkadir Geylani Hazretleri ibadetleriyle övünen bir insana şöyle demiştir. Ey yaptıklarıyla övünen insanlar! Siz ne kadar cahilsiniz. Şayet Allah'ın izni ve müsaadesi olmasaydı siz hiçbir şey yapamazdınız. Bu yüzden övünme hakkınız yok, şükretme vazifeniz var demiştir. Ömür boyunca milyarlarca nefesimizin en önemlisi hiç şüphesiz ki son nefestir. Bir tek nefesimizin karşılığını bu dünyada biz hangi maddi bir ölçüyle ölçebiliriz? İnsan tek bir nefesinin şükrünü ödemekten bile acizdir.
İnsan hem lisan, hem beden, hem kalbiyle şükretmelidir. Yani dil, kalp, bedenle teşekkür etmelidir. Lisanla yapılması gereken şükrün başı elhamdülillah demektir. Mesela dil güzel konuşmayla, nasihat etmeyle, iyi ve güzel işlerde kullanılmak suretiyle şükrünü gösterir. Bunun aksine dil yalan konuşarak, gıybet ederek, <clears throat> dedikodu yaparak meşgul olursa günaha girmiş olur. Bedenen şükür ise vücudumuzu ve azalarımızı Allah'ın razı olduğu şekilde kullanmaktır. Kalben şükür ise lisan ile yaptığımız şükrü kalben ve içten gelerek yapmaktır. Şükrün özü samimiyettir. Bütün nimetlerin Cenab-ı Hakk'a ait olduğunu bilip bundan dolayı minnet ve şükran duygularını belirtmektir. Şükür sözlerin en güzelidir. Peygamberimiz, siz zikreden kalbe, şükreden bir dile sahip olun buyurmuştur. Yine Peygamberimiz, en güzel şükür elhamdülillah, en güzel zikir la ilahe illallah demektir buyurmuşlardır. Yoksa yapmacık ve sahtedir diğerleri. Yani bunu dilimizin, gönlümüzün, kalbimizin onaylaması gerekiyor. Hasan Basri Hazretleri şöyle der: Allah'ım nimet verdin, şükredemedim. Bela verdin, sabredemedim. Yine de sen bizlere merhamet ediyorsun. Bu ancak sana mahsus bir kerem ve inayettir. Bir başka programda görüşmek ümidiyle.